Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nurcan Coşkun Çulha.
Ben Emirhan Çulha.
Yeni program yapmaya karar verdik ve yeni programımızı ilk bölümünü şu an çekmiş bulunuyoruz.
Evet.
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Tamam. Like.
Dışı olayları ya da eşiniz, sevgilinizle tanışma ya da başınıza gelen her türlü olayı dinlemeye hazırız. Ve biz ilk bölümümüzde başlıyoruz. Hemen bir canlı bağlantımızı açalım.
İlk üyelerimizden birini bizlerle paylaşmak istedi.
Evet.
Biz de canlı bağlantı yapmak istedik.
Evet, arıyorum ben şu an. Bakalım bize ne anlatacak. Açalım.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk başta kendimizi tanıtalım. Ben Emirhan Çulha.
Ben Nurcan Coşkun Çulha.
YouTube kanalımızda bugünkü konumuz ismini vermek istemeyen acıların kadını.
Ya ama Emir sen ciddiyeti bozuyorsun.
<laughs> Aklıma bir şey gelmiyor. O yüzden şey yapayım diyorum.
Ama bana pasla. Emirhan Çulha. Yeni kanalımızda yeni programlarla sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Programımızın adı Geçmiş Anılar. Bu Geçmiş Anılar programımızda sizlerin bize anlatmak istediğiniz her şeyi dinlemeye hazırız. İster sevgiliniz, eşinizle tanışma hikayeniz, ister başınızdan geçen komik, ilginç, sıra dışı hikayeler. Yani biz sizi her türlü dinlemeye hazırız. Ve sizleri konuk ederek sizlerin bizimle iletişime geçeceğiniz şeyleri altta yazacağım. <laughs> Ne onlar? <laughs> Kız onun adı ne?
Vatanı milletimi korumaya and içerim.
Ben Nurcan Coşkun Çulha.
YouTube kanalımızda şöyle bir program gerçekleştirmeye çalıştık. İnşallah beğenirsiniz, hoşunuza gider. Kişilerin olayları, ilginç olayları, komik olayları, sevgilisiyle nasıl tanıştı, bir şey mesela atıyorum herhangi bir olayı anlatmaya çalışacağız biz size. Canlı yayında bağlanıp sizlerle paylaşacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildiriminizi açın. Size direkt size video gelecek. Bugünkü konumuz ismini vermek istemeyen Acıların kadını.
Ya ama Emir sen ciddiyeti bozuyorsun.
<laughs> Aklıma bir şey gelmiyor.
Ben bir an telefon <laughs> açıldı sandım. Alo.
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biraz sesli konuş.
<laughs> Lan canlı ya. Emir, ben bunu yayınlayacaktım.
Ciddi misin?
Ne güzel kadın da tam o belemli seste kapattı.
Ama bak.
Esrarengiz ses gibi çıktı.
Ama yok. Bak şimdi benim şey... Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk öncelikle kendimizi tanıtalım. Ben Emirhan Çulha.
Ben Nurcan Coşkun Çulha.
Bu programda, bu YouTube kanalında biz kişilerle beraber sizlere ev sahip.
Kendimizi tanıtacağız. <laughs> Programı değil.
Kapat.
Allah'ım.